Herkese selam. MM2 Challenge. Challenge diyorum. MM2 ilk gösterim. 2016'dan beri oynuyorum. Her video söylemek zorundayım. Ben bu gecede 2 yıl önce buldum. Ve arkadaşlarım benden çaldı. Masum. Oğlum. Az önce oyuna ilk girişimde arda arda iki kere şey oldum. Katil oldum. İlk girdiğimde bir kere katil oldum. İlk girdiğimden bir sonrakinde de katil oldum. Daha da katil olamadım. Az önce videom vardı. 15 dakikayı açtı. Onu görünce 15 dakikayı açtığını görünce de zaten sildim videoyu galeriden. Kamera galerisi. Oğlum. Selamun aleyküm. 21 abone oldu. 21 abone, hedefimiz 51 abone. Bunu söyleyeyim. Oğlum bunlar şey gibi davranıyor. Katil gibi. Oğlum ben olsam dalardım he. <laughs> Soru cevap videosu yapacağım. Yorumlara yazabilirsiniz soru cevap için. Ben olduğunu biliyordum. Peşimi bırakmıyor çünkü. Ama Şerif'in yanında da yapılmaz. <laughs> Lan geçemiyorum. Beter ol. <coughs> Ben hastayım arkadaşlar. Troll face. Arkadaşlar katil oldum. Ben bu oyunu 6 yıldır oynamıyorum. Overaga Eraslan. Soyadımı da öğrenmiş oldunuz. Averaga Eraslan dediğim için. 2016 hesabım. 2018 çok eski izleyenler var. 4 yıllık, 5 yıllık hesaplar. Ama ben 8. yılımı kutlayacağım. Bu sene 7. yılı. Arkadaşlarım 6. yılı demiştim bu seneye. Senden şerif olmaz ha. Hastayım ya. Sesim de kısık. Ben zaten videolarda kısık olurum. Utanırım yani sesli konuşmam.
Utanıyorum yani. Sesli konuşmam. Utanıyorum bir şey değil yani. Değişik bir his yani. Anlatabileceğim bir his yok. Yani bu ne? Yani böyle bir his yok yani. Anlatamam böyle bir his olmadığı için. Duygu olmadığı için. Hani çekingen ve utangaç bir karışımı bir şey oluyorum. Böyle. Sesimi basırın çekingen ve utanç oluyor. Onun karışımı oluyor ikisinin. Ama onlarla da alakası olmayan bir karışım, onların karışımı. Yani anlatılacak bir şey yok. Buna diyeyim, so diyelim. Bu duyguya so diyelim. Yeni duygu. So duygusu. TV sakızda. Masum. Katil. <clears throat> Ne oldu lan? Çok donuyor. Tövbe tövbe. Ne oldu lan buna? Video şey. Ama çok donuyor. Ben bununla MM2 oynayamam. Çok donuyor. Baksana bıçağı bile fırlatamıyorum. Ne oldu lan? Oğlum bilgisayarın ağzına ettik lan. GTA 5 oynuyor oynuyor. Kaç kişi var lan? Kaçmaya işte atlamayı düşünen bir arkadaşımız var. Memati diyor. Çakır'da görmüş. Çakır yerini söyleyemiyor. Söylerse vuracakmış. Çok kasıyor. Ben bununla oynayamam ki. Kamerada gözükmüyor ama çok kasıyor aga. Şu an 10 FPS oynuyorum. Galiba. Az önceki o ya adamı öldüremeyen beni mi öldürüyor? Evet, bir aksam. Çok donuyor abi.
Bilgisayarın ağzına ettik. Bana kalırsa bayağı bir ağzına ettik. <laughs> Masum. Chicago. Ağzına ettik. Biraz dinlensin. Öyle. M2'de sorun var. Evet. Server'da sorun var. Size bir şey söyleyeyim mi? Ben Brookhaven'dan atıldım dün. Bir baktım profili değişmiş. Atıldığımda. Bir ay gittim. Gemiler falan gelmiş. Oha. Yani oha. Arkadaşlar 2 Robux bir şey varsa alacağım he. Shaggy var bende. Üzülürüm. Shaggy'yi öneremezsiniz. What the? Ben burada Max 2, Max Min 2 Crimson Shaggy var. Ben de bunu aldım. Sepete ekleyin. Ne yapayım? Shaggy 0. Aga. Builderman sanıyor herkes Roblox'un yapımcısını. Ama Builderman hesapları çok var. Yani bunlar asıl Roblox'ta değil. Yani Roblox'ta değil. O da bir çalışan ama yani ortak. Ortak diyelim. Ama ben yayınlarında gördüm. İsimlerine baktım. Böyle bir hesaplar var. Hani yapımcısı Eric'in adam 93 yaşına geldi. <laughs> Hala koşabiliyor ama. Roblox'ta oynuyor. <clears throat> Yani Erik yazalım. Erik. <laughs> Yok lan, çıkmaz öyle. Bugünlük var arkadaşlar. Başka bir yayında görüşürüz.